Selamun aleyküm arkadaşlar, merhabalar. Şu an aracımız Opel Corsa D serisi. Evet, ben size bu arabayı tanıtacağım. Ufaktan başlayacağım tanıtmaya arkadaşlar. Evet, görüyorsunuz dört cam otomatik değil. Bu arabalarda dört cam otomatik değil. Arkaları manuel ve B segment olduğu için fazla e, yumuşak malzeme kullanmamışlar. Sert bir malzeme. Şurada ufak bir kumaş var. Arkasından efendime söyleyeyim, şurada bir göz var. Şurada bir şişe gözü var. Ve burası da sert. Şöyle geçtiğimiz zaman hava kanalları gayet güzel, ergonomik ama çok kullanışlı değil arkadaşlar. Çünkü yani şunu şu şekilde sağa ve sola yapamıyorsunuz. İçeriden yapıyorsunuz. Yani havaya yön vermek için. Çok da güzel değil. Şurası yine plastik. Şuradan ufaktan bir desen atmışlar Allah'tan. Biraz hoş olmuş. Şurası teypin ekranı. Şurası yine plastik. Buralarda plastik. Hep plastik, hep plastik, hep B segment olduğu için normaldir. C veya D olsa biraz daha güzel olur. Ne olur? Buralar yumuşak plastik olur. Evet, görüyorsunuz ana göğsümüz şöyle. Göğsümüz hoş. Hani çok da güzel olmasa yine güzel bir göğsü var. A U X çıkışı var. Çakmaklık yeri var. on iki volt veya yüz yirmi volt max demiş. Şurada ufaktan bozuk para koyma yerleri var. O da güzel. Vitesimiz gayet güzel vites. Yani vites geçişleri öyle dandik değil. Şöyle baktığınız zaman güzel. Direksiyon simiti güzel. Şöyle şurada radyo kanallarını değiştiriyorsunuz. Burada kaydedilmiş kanalları atlıyorsunuz. Şurada A U X. Şurada kanal değiştiriyorsunuz, radyo kanalları. Şurada da ses açıp kapatıyorsunuz. Efendime söyleyeyim, şurada far ayarları var. Farları açıp kapatıyorsunuz. Şurada ön far ayarı. Şurada da gösterge ışıklarının geceleyin azaltabilir, gündüzleri çoğaltabilirsiniz. Efendime söyleyeyim, ne söyleyeyim? Arabada bir kere ışık şu var sadece. İçinde başka hiçbir ışık yok. Bu ışık da çok bir işe yaramıyor. Neden? Ya bir kocaman arabada bir tane ışık var. En azından arkada da bir tane ışık olabilirdi. Çünkü arka çok karanlık oluyor. Tavanda falan herhangi bir yanlarda ışık yok. Bu da iyi bir şey değil. Torpidoyu açıyoruz. Torpidosu çok küçük. Artı torpidoda ışık da yok. Yani ışıktan kaçmışlar.
Şöyle baktığımız zaman şuraya ufak bir göz yapmış. İyi, o idare eder. İkincisi, gelelim arabanın özelliklerine. Şimdi hararet göstergesi yok arkadaşlar. Şu görmüş olduğunuz kırmızı çizgi hararet göstergesidir. Bu yan hararet yaptığı zaman bu yanıyor. Bunu gördüğünüz zaman direkt hemen sağa çekin. Arabayı stop etmeyin. Araba kendi haline çalışsın. Su kaynatmıştır veya conta yakmıştır. Allah muhafaza. İnşallah öyle bir şey başınıza gelmez arkadaşlar. Çünkü masraflı şeyler bunlar. Arabamız dizel bir üç C D L model dizel. Euro beş motor, partiküllü. Ee, yüz doksan tork var. Torku gayet iyi. bin beş yüz devirin altına düşürmezseniz arabayı. Arabanın gayet çekişleri güzel oluyor. Çekişi güzel yani. Sivit var. Görüyorsunuz. Şu sivit, yani vites attırmanız gerektiğinde o kendi otomatik yanıyor. O zaman ona göre attırırsınız. Koltuklara bakıyoruz. Koltuklar kumaş. Şöyle. Arka taraf ideal. Çok büyük de değil, küçük de değil. B segmentine göre çok çok güzel bir araç.